Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Bu videoda sizlere jQuery Isotope eklentisiyle tablar arasındaki dinamik geçişlerden bahsedeceğim. Genelde portfolyo sayfalarında çok sık karşınıza gelmiştir. Mesela ben örnek bir CSS hazırladım. Burada tabım var, burada da içeriklerim var. Ben şimdi ücretsize bastığım zaman mesela atıyorum bu, bu ve şu ücretsiz. Diğerlerinin animasyonu bir şekilde kaybolmasını ve bu üçünün yan yana gelmesini istiyorum. Sonra atıyorum ücretliye bastım. Şu ikisi ücretli. Bu diğerlerinin kaybolup bunların yan yana gelmesini istiyorum. Ve bunun animasyonu bir şekilde güzel bir görüntüyle yapmak istiyorum. İşte bunun için jQuery Isotope adında bir eklenti mevcut ve oldukça da kullanımı kolay, basit ve etkili bir eklenti arkadaşlar. Bunun kullanımını göstereceğim. Şimdi benim bir tane indeks dosyam var. Bu şekilde CSS'lerini vesaire dersi uzatmamak için önceden hazırladım arkadaşlar. Hemen yapıyı gösteriyorum. Tab container altında hepsi bunların. Burada UL tab yapım var. Şu kısım arkadaşlar. Burada da tab content'im şurası. Tab content'im içerisinde de item diye divlerim var. Onun içerisinde resimlerim var. Çok kolay bir şekilde yapımız bundan ibaret. jQuery kütüphanemi çağırdım arkadaşlar ben CDN'den. Şimdi ne yaptım? jQuery Isotope diye arattığınızda isotope.metafizy.co diye bir siteden arkadaşlar. Şuradan download diyorsunuz ve buradaki dosyayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sağ tık yapıp save link as dediğiniz zaman da sanırım oluyor. Evet, aynen oluyormuş arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi kullanımı nasıl? Kullanımı arkadaşlar çok basit. Hemen görelim isterseniz. Ben burada dosyamı indirip atmıştım JavaScript kısmına. Hemen bunu çağırıyorum öncelikle. Nereden? JS içerisindeki isotope JS'den ve hemen altında bir tane de main JS'm var. Burada da JavaScript kodlarımı yazacağım arkadaşlar. Henüz hiçbir şey yazmış değilim. Ne yapayım? Şimdi sayfam hazır olduğunda ben de hazırım dedim. Bu kodlar bunu temsil ediyor bildiğiniz gibi. Test diyorum. Hemen bakalım. Test diye gelecek mi? Test diye geldi arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Öncelikle izotopu nerede kullanacağız? Tab container. Buna isterseniz bir ID verelim. Nedir? Tab içerik diye bir ID verelim. Türkçe şey yapalım, kullanalım. Var diyorum. Content eşittir bu. Daha sonra content altında isotop eklentimi bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Burada yapmam gereken aslında şu. Öncelikle şunu göstereyim. Burada tab'taki herhangi bir li'ye klik ettiğimi varsayalım hemen. Onu da isterseniz değişken olarak oluşturalım. Tab diyorum. Content ul tab li şeklinde olsun. Evet. Tab'lardan herhangi bir tanesine klik olduğunda arkadaşlar Bu diyez işaretini engellemek için şuradaki gördüğünüz gibi tıkladığım zaman artık burada bir diyez işareti gözükmüyor. Ne yapacağım öncelikle? Bütün tablardaki aktif class'larını sileceğim arkadaşlar. Bakın tıkladığımda aktif. Daha sonra tıklanana filter this dedim, tıklanan oldu. Ne yapacağım? Aktif class'ını atayacağım. Öncelikle bu eklentimiz dışında olan bir şey. Bizim kendi isteğimizde olan bir şey. Şimdi burası tamam. Her tıkladığımda arkadaşlar buradan bir data değeri alacağım. Yani li'lere bir data değeri. Data filter örneğin. Bu yıldız hepsini temsil ediyor. Data filter ücretsiz. Ücretsiz sınıfı olanları temsil edecek. Data filter ücretli ve data filter arkadaşlar hediye. Şimdi ben burada item divlerini aynı zamanda diğer şuradaki filtrelemeleri de belirtmem lazım. Mesela ücretsizse bu, buna ücretsiz class'ını atacağım. Bu da ücretsiz olsun. Bu ücretli. Hediye olsun. Bu da hediye olsun. Ücretsiz, ücretli ve son olarak bu da ücretsiz olsun. Şimdi tıkladıktan sonra benim yapmam gereken şey filtre değerini almak. This diyorum. Data metoduyla filter değerini alıyorum arkadaşlar ve alert içerisinde bir yazdırıyorum. Tıkladım. Ücretsiz, ücretli, hediye. Ve tümde de bu var. Evet. Şimdi eklentim buna göre çalışıyor çünkü. Nasıl yani? Content diyorum. Isotop. Eklentim burada çalıştırdım arkadaşlar. Filter değerime gelen filter değerini yapıyorum. Yani bu şu da olabilir. Bu hepsi anlamında sadece ücretli olanları göster. Sadece ücretsiz olanları göster gibi. Ben bunu nereden alacağım? Direkt li'den filter değeriyle alıyorum arkadaşlar. Bir de animasyon değerleri var. Mesela duration'ı arkadaşlar atıyorum 1 saniye yapıyorum. Yani 1000 milisaniye eşittir 1 saniye arkadaşlar. Şimdi bunu yaptığımda küçük bir sorun olacak. Onu hemen düzelteceğiz. Öncelikle tümü dedim. Demeden önce aslında ücretsiz ediyorum. Ops. Pardon, çok affedersin. Biz tabi burada content olarak genel kapsayıcı yazdığımız için arkadaşlar sıkıntı oldu. O yüzden buraya direkt tab content diyorum. Yani neresi arkadaşlar? Sadece şu kısmın kapladığı yer. Yani şurası, itemlerimin olduğu kısım. O yüzden bunu da şöyle değiştireyim direkt. Evet, şimdi yeniliyorum. Şimdi ücretsize tıkladım. Bakın şimdi animasyonsuz oldu ama bundan sonra artık gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde animasyonlu, sadece hediyeler, ücretli, ücretsiz ve tümü arkadaşlar. Çok başarılı bence bu eklenti. Benim çok hoşuma gidiyor. Portfolyo kısımlarında oldukça kullanıyorum frontend kodlamalarda arkadaşlar. Ama ilk başta neden böyle bir şey veriyor? Çünkü ilk başta da bizim başlatmamız lazım bu eklentiyi. Ama nasıl? Hepsini uygulayarak. Şimdi artık gördüğünüz gibi ilk başta da bir sıkıntı olmadan başarıyla arkadaşlar eklentimizi kullanıyoruz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.